Sarı, Ahmet Tezcan, Timaş Yayınları. Ahmet Tezcan, Kafirun'dan sonra Sarı'da bu sefer 1970'lerin Türkiye'sini resmediyor. Yine Anadolu'nun sıradan insanları ve Sıracalı Şaplak Sarı Mahmut eşliğinde. Sarı Mahmut büyüdü, İmam Hatip talebesi oldu. Kırıkkale Kaymakamı 1971 yılının 19 Mayıs töreni esnasında İmam Hatip Lisesi'nin bayramını kutlamayınca yok sayılmanın acısını derinden hisseden Sarı ve arkadaşları kaymakama bir ders vermek isterler. Ama bunun için önce biraz cesarete ihtiyaçları vardır. Çerkez Hikmet Usta ve Hikmet Kıvılcımlı ise bazen risaleler, bazen de komünist doktorun yazdıklarıyla yaşananlara daha üst perdeden bakabilen bilgeliği aktarıyorlar. Dar ağacı yine doymuyor ama Sarı bize insanca yaşamanın tadının başka hiçbir şeyde olmadığını hissettiriyor. Bazen gözyaşı, bazen de kahkahayla.